Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz biz bu hafta bir sadeleştirme hareketi başladık. İlk hafta çok da zor geçmedi aslına bakarsan. Çünkü zaten topu topu kaç tane şey daha çıkarttık.
Yani
Aslına bakarsanız ne yalan söyleyeyim, kenara ayırdığım bir sürü önümüzdeki hafta içinde şeyler de var bile.
<laughs> evet, çünkü ilk 7 günün atacak sayısı kaç? 7 kere 8, 56, 23.
23 tane.
Ya onlar ne 23'ü? 20, 28.
Ben size hesaplamadım kaç tanesi o kadar işte.
<laughs>
<laughs> Yani onları işte o elimizden geldiğince size video çektik, fotoğraf çektik, birazcık karıştırdık bazı yerlerde. Onları ayırdık. Bence gayet iyi gidiyor. Önemli olan son 2 haftaya halletmek. Ama ben onları verdikçe ve bir de şansımıza verebileceğimiz yerler bulduğumuz için güzel nefes aldı evimiz. Hatta birkaç parçayı sattık bile. Satmak da güzel oldu. Çok ihtiyacımız olmasa da bütçemize biraz katkıda bulunup elimizde nakit para olması güzel bir özellik oldu, şey oldu, rahatlama oldu.
Sattığımız en garip şey çalınan arabamızın bagajının bölmesiydi.
Evet, ne diyorlar? Pandizot diyorlarmış ona. Onu da öğrenmiş olduk.
Pandizot diyorlarmış.
Yani evdeydi. Biz çöpe atmayı düşünüyorduk. Sahibinden koma koysak mı dedik. Koyduğumuz gün satıldı. <laughs> Enteresan bir şekilde iyi oldu.
Hatta arayan bir tanesi galericiymiş. İşte bana araba geldi bir tane pandizot yok diye. Hemen üzerine atladım. Ya benim arabam da çalınmıştı falan diye. <laughs> Adam güldü. 2008 miydi abi, yok dedim, 2014'tü. O zaman 3 gün dedi. <laughs> Neyse.
Ya zaten biz artık aldık çalınan arabamızın parasını. Az da olsa şey de olsa aldık yani. Onda problemimiz kalmadı. Ondan sonra ta ne zamanlardan kalma bir okul çantası vardı evde. Onu sattık. O da güzeldi. <laughs> Yani ne yapsak diye düşünüyorduk. Vermeye kıyamıyorum, atmaya kıyamıyorum. Evde dursa yer kaplıyor. Çok güzel bir çantaydı çünkü. Güzel de bir paraya satıldı. İyi oldu. Onun fotoğrafını bile çekmeyi unutmuşum bu arada. Yani öyle paldır küldür satıldı ki ya, arkadaşıma satar mısın dedim. Bir bakayım dedi ve gitti. Ben fotoğraf çekmeye bile fırsat bulamadım. Onu o yüzden adetlerin içine koyamadım bile. Bilginiz olsun. İşte bu kadar.
Vay be.
Şimdi size haftalık her günün neler verdiğimizin videosuyla baş başa bırakıyorum. Adetten olmuş. Abone olmayı, zile tıklamayı, zil çaldırmayı <laughs> unutmayın.
<laughs>
Hoşçakalın. Önümüzdeki hafta bakalım neler gidecek. Göreceğiz. Görüşürüz.
Görüşürüz baba.
Bye. İlk gün için vazgeçtiğim şey bu.
Hı.
Hesap defterim. Artık bundan sonra hesaplarımı telefonda tutacağım. Zaten tutuyordum da bu da burada duruyordu. Bunu verince bir tane defterden eksilmiş olacak evde. Yani Nisan 1.
Çok süper. İkinci gün bir tişört.
Artık yemeğe hali kalmamış. Ama bizim vazgeçemediğimiz bir tişörtümüz.
Çünkü 68'li.
68 değil. Evet. İkinci parça. <laughs> 6.
<laughs> Onlar gitti.
Bye.
Üçüncü gün. Kim bilir kaç kilo zamanlarından kalma bir deniz giysisi. Bir tane kapri. Bunlar geri dönüşüme gidiyorlar. Ve Haluk'un karavandaki farenin kurbanı olan tişörtü. Burada delik var.
Yalnız birazcık hile yapmıyorsun. Benim eşyalarımdan niye vazgeçiyorsun sen?
İyi de yani bak hala <laughs> bunu giymeyi mi düşünüyorsun?
<laughs> Yok, düşünmüyorum.
Tamam. Üçüncü günümüzü de böyle geçiriyoruz.
Peki.
Gitti. Bay bay. Evet. Dördüncü güne neye veda diyoruz?
Dördüncü günde bir bu tişört.
Tamam.
Pardon. Kolsuz molsuz bir şey <laughs> zaten.
Tamam. Güle güle. <laughs>
Çalan arabamızın arkasındaki geçilen mamul
Yıl.
pankartı.
Evet. Aa, bir de şu neydi? Pandizotum var.
Pandizot. Pandizot.
O da çalınan arabanın da.
Evet. Kaçıncı gün? Dördüncü gün müydü bu?
Evet.
Dördüncü, evet. Ondan vazgeçtik. Koltuktan vazgeçtik.
Tamam. 4 oldu zaten. 4 oldu. Daha da mı sıradan gidiyorsun? Dur dur, onları 6. günde veririz. Bir dakika bekle.
Peki tamam.
Onlarla vedalaş.
Bye bye. Tamam, hadi.
5. günün tarihlileri geliyor. Bir adet keten pantolon. Fare kurbanı. Gitti. Etek giydiğim günlere ait bir adet iç astar. Artık giymediğime göre çöpe gidebilir. İçine artık giremediğim bir tane kot pantolon. Ve bir tane daha kot pantolon. Ve bir tane daha kot pantolon. 3 tane kotum çöpe gitti. Ama olsun, Amerika'dan yenilerini almıştım zaten. <laughs> Evet, 5. günde böyle tamamladık. Güle güle.
Niye çöpe gitsin ya? Çöpe gitmeyecek onlar.
Hayır hayır, çöpe gitmiyor. Bunlar değerlendirmeye gidiyor. Muhtemelen çanta olacaklar veya birileri giyecek onları. Bana göre evden gitti yani.
Tamam. Anlaşıldı.
Tamam. Evet, bu siyah dudakların şeyi, düdüğü. Bunu bir atıyoruz. 6. günün ilk tahlilisi o oldu. Ama Sherlock bunu sevdi galiba ya. <laughs> Bakıyor sana.
Evet.
Başka ne var sırada?
Bir tane çalan arabamızın perdesi. İki.
Aa, o bir...
Ne?
Bu ne? O ne?
Bu perde.
Yıllardır duruyor ve artık atılma zamanı geldi bence.
Bu ne? Yatak örtüsü mü?
O bir pike ve yastık kılıfı. İhtiyacı olan birine verilmek üzere. Ve kocaman bir balina nevresim. Üzerine balina resmi olan. Evet.
Kaç tane oldu?
6 tane. Çünkü bugün 6 Nisan.
Peki.
6 Nisan tarihleri 6 tane eşya. Güle güle. Ve 7. günün tarihleri bir tane böyle etek. Kendi dolabıma ayırdım. Ve üzerinden ceketi. Şöyle bir şey. Büyük beden ihtiyacı olan varsa seslensin. Bunlar verilecek. Ondan sonra bir tane etek pantolon. Bir tane mont. Pardüse. Kaç oldu? 3. Bir tane gömlek. Bunları niye veriyorum? Hepsi aslında iyi durumdalar ve çok az giyilmiş şeyler ama en az 2 senedir hiç giymemişim. Bir tane pantolon. 5. Bir tane ceket. 6. Ve bir tane tişört. 7. Böylece 7. gün 1. haftayı tamamladık. Güle güle.